Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, insan tabi bir günah işlediği zaman, bir hata kusur işlediği zaman utanır ve bunun açığa çıkmasını istemez. Tabi şimdi zamanımızda öyle bir şey var ki insanlar işlediği günahlardan, hatalardan, kusurlardan da pişman olmuyorlar. Böyle öyle bir arsızlık var yani bir imansızlık söz konusu. Ne olmuş diyor, yaptıysam diyor mesela. Ben bu soruyu sorarken tabi normal insanlar için soruyorum, onlara dikkat alarak. Normalde insan gizler yani hatasını, kusurunu. Bunları kimsenin öğrenmesini istemez. Ama iyiliklerimiz de var, ibadetlerimiz de var mesela, güzel şeyler de yapmışız. E, bunları da gizlemek gerekir mi yoksa bunları açığa mı çıkarmak lazım? Radyoda, televizyonda inan etmek lazım, değil mi? <laughs> Gazeteye ilan <inanma> mı <laughs> vermek lazım? Nasıl yapmak lazım? Evet. Şimdi e, kitaplarda anlatılırken hepsini detaylı bir şekilde anlatmışlar. Çok güzel de misaller de vermişler. İbadetlerin doğru olması için nasıl yapılacaklarını öğrenmek ve öğrendiklerine uygun olarak yaşamak lazım. Bunu her Müslüman bilir. İhlas, gerek beden, gerek mal ile yapılan farz veya nafile bütün ibadetleri Allah'tan rızası için yapmaktır diye tarif etmişler. Mal, mevki, hürmet, şöhret kazanmak için yapılan ibadette ihlas olmaz, riya olur. Bunlara sevap verilmez, günah olur. Azap yapılır. Diyor. Hatta İmam-ı Rabbani Hazretleri insan ve hayvanların bedeni dört şeyle yapılmıştır. Bunlar toprak maddeleri, su, hava ve hararet. Birbirine benzemiyor. Bu dört şeyin ihtiyaçları vardır. Bedendeki hararetten dolayı insan ve hayvanlar kendini beğenmekte, üstün görmektedir. Şehvet ve gadab kuvvetleri ve başka kuvvetler bu dört şeyden ileri gelmektedir. Şimdi ateş maddesi diyor. Hani biz hep topraktan diyoruz da sadece toprak değilmiş bu beden. Toprak, su, hava, ateş. Bu dört maddeden. Evet. Dört madde. İşte mizah çirmi de buradan çıkıyor zaten. Evet. Mesela, anasır erba. Ha anasır erba. Toprak maddesi ağırlıksa özelliği farklı oluyor. Ateş ağırlıklıysa. ama bütün bunları İslam alimleri buyuruyor ki yani mizacın yani ağırlık madden vücudunda ister toprak ister su ister hava ister e, ateş, ateş olsun, olsun fark etmez. İslamiyet'in emrettiği şekilde aynı şekilde şey yapman lazım. Yani onların hepsi kontrol altında alınabilir yani. Tabii tabii. Evet. Orta yolu bulman lazım diyor. Evet. Orta yolu bulman lazım. Şimdi e, ateş maddesi e, nefsi iman etmeden önce İmam Rabbani Hazretleri bunu anlatıyordu. E, devamında bir şey anlatıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu dört maddeden en asır erbaadan bahsediyor ya. Şu nefis bu toprak, su, hava, ateş bu nefis iman etmeden önce bu maddelerin hepsinin amiri konumunda. Bunları emri altına almış. O yönetiyor yani. O yönetiyor. Mesela e, toprak maddesi mizaç olarak aynı şekilde böyle ağır olur, tembel olur. Onu o konuda ya baş ver, sonra namaz kılarsın ya. Ne acelen var ya. Hele otur bakalım. iki defa birisi kıralım bakalım falan namazı geçittir buna. Yat iki dakika uyu canım ne olacak Hiç olmaz falan. Ama sana birisiyle şartacak kırlaştıracak ya ateş maddesini kullanır. Ya o adam senin önüne nasıl geçer ya? Ne biçim şoförsün sen? O nasıl, nasıl nasıl sana? Sinyal çakıyor falan. Sen, o haddini şuna falan. Ver gazı diyorsun. ya bunları kullanır. Bunları kullanır. Çok rahat kullanır. Tamam mı? İman ederse, iman edersen tam tersini yapar. Ama bu sefer de bunlar bağımsız bağlantısı cumhuriyet olur. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçük cihattan büyük cihada bunlarla da mücadele etmek gerekiyormuş. Çünkü yaratılışları ahmaktır yaptıkları şeyler böyle. Ama bu dört madde sebebiyle insan hata ettiği zaman hatasına ısrar etmezmiş. Hemen tövbe edermiş. Evliya ikramının hata etmesi, günaha düşmesi bu maddeler sebebiyledir. Nefis değil çünkü nefsi iman etmiş. Nefis öyle değil. Ne yaptım ki, yapmadım ki ya falan inkar eder. Tamam mı? O farklı bir durum söz konusu. Şimdi diyeceksin ki bu kadar şeyleri niye anlatmışlar, niye söylemişler? Bizim yaratılış itibariyle özelliklerimiz bunlar. Mesela ateş e, maddesi sebebiyle de e, övmek. Mustafa Bey sen teheccüde kalkıyor musun? Bir kalk bakarım ne lezzeti var bu. Önünü körü. <laughs> Niye ağlatıyorsun ki oğlum? <laughs> Hani bir hikaye anlatırlar ya. Adam mesela camide gündüzler hep böyle namaz kılarmış. İki kişi gelmiş. Birisi tanıyor onu. Vaktinde gelememişler. Caminin kapısından gelmişler falan. Yanındaki yeni gelene demiş ki bu adam demiş burada her gün işte demiş beş vakit namazın dışında burada namaz kılar. O anda selam vermiş. Oruçluyum da bugün ha demiş tamam mı? Ya sadece namaz kıl. <gülüyor> <gülüyor> Eksik tanımayın beni. Eksik tanımayın beni. Evet. Şimdi Adam bir içki içmeye kalsa bir Müslüman ya kimse görmesin diye köşe bucak saklanır değil mi? E, zina etmeye kalsa köşe bucak saklanır, gizli yapmaya kalkar falan filan. Yani yaptığı bu kötülüklerin bilinmesini, yalan söylediyse onun açığa çıkmasını istemez. Gıybet ettiyse işte onu kamufle eder, bilmem ne yapar falan filan. Bunlar için çabalar. Görünmesin, bilinmesin, duyulmasın iste, ister. İşte onun için de din büyükleri buyuruyorlar ki böyle işlediğiniz günahları gizlediğiniz gibi yaptığınız iyilikleri de gizleyin. Ya o kötülükler övünülecek haller değil. Ama ben iyilik yaptım. İyilik yaptın da arkadaşım. Kimin için yaptın? Ve kötülüklerden mesela kimin için sakındın? Eğer allah Teala meretti, Allah-u Teala yasak etti diye sakınıyorsan mübarek olsun. Bunu da lüllüm etmenin bize öyle derlerdi. Ne demek bilmiyorum. Yani ilan etmenin. <laughs> i̇lan demek etmenin. İlan etmenin, ilan etmenin, Herkese söylemenin bir alemi yok. Tamam Bir alemi yok. allah Teala biliyor mu? E biliyor. Hani Vesel Karani Hazretlerinden birisi nasihat istemiş. Allah-u biliyor musun demiş. E, biliyorum demiş. Başka şey bilmene gerek yok demiş. <laughs> <laughs> Allah-u Teala'yı ol. E, ve hatta büyüklerden bir zat da demiş e, ya yaptığın günahlar falan. Demiş Allah-u Teala'nın seni gördüğünü hissediyor musun? Başkası görse ne olur görmese ne olur. Onu hissettikten sonra zaten o dereceye gelince eli ayağı kesiliyor onların. Kıpırdayamaz hale geliyorlar. Evet. Çünkü her an Allah-u görüyor. Her an görüyor. Hatta büyüklerden bir saat gelmiş demiş efendim içimde bir sıkıntı var. Bir talebesi. Demiş kabristana git. Kabir ziyareti yap. Gidiyor geliyor. Efendim diyor geçmedi. Evlat mı demiş yani kabristana git dedim. Gittim efendim diyor. O zaman saat ha diyor sen diyor bir parka girip dolaşmak, dolaşmış gibi yapmışım yani park ziyareti gibi olmuş seninki diyor. Evladım diyor bizim niyetimiz o değil diyor. Gideceksin bir kabrin başına oturacağım. Diyeceksin ki bu da dünyadaydı, çocuktu, gençti, delikanlıydı. Bir sürü aynı şekilde o İmam Rabbani Hazretleri bu dört madde toprak, hava, su, ateş onda da vardı, nefis onda da vardı. Uuu bunun kafasında, kalbinde ne fırtınalar esti, neler neler yaptı. Ne hayalleri vardı. Ne hayalleri vardı ama şimdi toprak altında. Sen de böyle olacaksın. Bizim maksadımız buydu buyuruyorlar. Yani kabristana gitmenden maksat bu. Yoksa sen gitmişsin. Hani şimdi Eyüp Sultan'da var her tarafına ağaçlamışsın. Oralara şeyler de banklarda da koymuşlar. Oturuyor sigara içiyor. Bir ay içiyor adam mesela. da mesela. Halici seyrediyor. Halici seyrediyor orada. <laughs> tamam mı? Manzara eşliğinde. E şimdi, e o kabir ziyareti değil. Bu Ona bir tesiri söz konusu olmaz. E, dolayısıyla e, yaptığın iyilikleri buyuruyorlar din büyükleri. Kimin için yaptın? Yaptı. E, Allah işi yaptın. Allah Allah bilsin arkadaş. Başkası bilsin olur mu? mesele olur hatta yine e büyüklerden bir zat evliyadan bir zat aklen özürlü olanlara e, onlara e, es, e, elbiseleri e, eskimişse yeni elbise alır ayakkabıları eskimişse yeni ayakkabı alır karınlarını doğru yedirir. fakat akıl olmadığı için bunlar yeni elbise evliyadan Cart diye yırtarmış. Ayakkabı yeni aldı, gider tam çamurun içerisine basar. O zaman hatta bu zat taştallarmış karnı doyurduğu halde falan. Demişler ki efendim niye demişler buna böyle şey yapıyorsun ki bunlar kadir kıymet bilmiyor ki Kadir kıymet bilmiyor ki bunlar. Minnet de etmiyorlar. Boşa gidiyor yani. Ya boşa gidiyor. Duymuşlar ki onlar bilmez. Ama onların bir sahibi yok mu diyor. Ana. Onlar sahibi yok mu? Onun bilmesi yeterli. Ben Rabbim için yapıyorum diyor. Onlar için yapmıyorum ki. İyilik yap at denize. <laughs> balık bilmezse halim bilir. Yarın mahşer günü allah Teala diyecek ki bu kulum dünyada ne iş yaptı? E ya Rabbi senin aklını özürlü kullarına böyle yedirdi, içirdi, giydirdi falan. Muhtaç kullarına. Ha, muhtaç kullarıma. Kendisi muhtaç olduğu halde benim muhtaç kullarıma sahip çıktı. E şimdi kendisi muhtaç. Evet. Şimdi ona ben sahip çıkıyorum buyuruyor. Ne kadar günah var? 100 ton sildim. Sevabı yok. E 100 ton da sevap yazın. Bitti. O kadar yani. Dolayısıyla efendim işte ben şunu yaptım da ben bunu yaptım da falan ne gereği var ya. Onun aferin demesi. Çünkü kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki hadis-i şerifte zikrediyor. Ehl-i sünnet halimleri. Orada ee, i̇nsanlar böyle dünyadayken anlatıyorsun, anlatın ya sen ne mübarek adamsın, aferin sana. Aa, hakikaten el öpülecek adamsın ya, ayağı öpülecek adamsın falan. Tabii şiştik de şişiyor ondan sonra, kibirleniyor tabii. Yarın mahşer günü, efendim ben diyor şu kadar hayır hasenat yaptıydım falan. Allah Teala melekleri vasıtasıyla söyleyin ona. Evet yaptı. Ama o e, benim için yapmadı ki. İnsanlara dedi ki ben şu kadar medrese yaptım, bu kadar okul yaptım, bu kadar cami yaptım, bu kadar çeşme yaptım, bu kadar kuyu açtım falan filan. Şu kadar adamı doyurdum, şu kadar adam elbise verdim. İnsanlar da ooo dediler sen ne mübareksin, ne cömersin, ne aynı şekilde yani ayağı öpülecek adamsın falan filan dediler. Karşılığını onlardan aldın. Benden ne istiyorsun? Ana! iflas etti adam ya. Gitti. Halbuki ağzına fermuar çekseydi, Allah için yapsaydı, ya yar nahirette o yaptıkları ne hepsi takır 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 ona geri dönecekti hem de sonsuz sonsuz. Hem de sonsuz geri dönecekti. Evet onun için de e, onun için de e, Yahya e, Muaz e, Hazretleri bir gün ilaç içer de ilaçtıktan sonra hanımı odada biraz dolaşsa iyi olur diyor. Yahya e, bin Muaz Hazretleri diyor ki gezmeye bir sebep göremiyorum. 30 senedir hesap ediyorum. Allah rızası için olmayan bir harekette bulunmadım buyuruyor. Ya insan bunları hani okuyor, naklediyor. 30 sene ya Mustafa Bey. Ya, ya ben düşündüm şimdi okudu 30 sene, 30 gün. 30 gün de yapamam. 30 saat. <laughs> saat de bırak, 30 dakika sonra. <gülüyor> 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 Ya Ya Cenab-ı Hak ne güzel bunlar varmış böyle. Diyor ki 30 sene, 30 sene diyor. Yani Allah için e, olmayan bir hareket için <laughs> adım atmadım. 30 sene. peki bunların bu halde niye açığa çıkmış? Niye açığa çıkmış? Ee, allah allah Teala bizlere numune olarak göstermek için çıkarmış. Bunun için yapılan her işi insanların değil Allah-u Teala'nın beğenmesi rızası için yapmalı. Din büyükleri şöyle buyururlar. İşlediğiniz günahları gizlediğiniz gibi yaptığınız iyilikleri de gizleyiniz. Muvaffak olmuş kimse diye yaptığının faidesini ahirette görene denir buyuruyorlar. Ya ya ben çok güzel ayırlar yaptıydım. Arkadaş neticesi ahirette iflas muvaffak olamamış. Olamamış. Muvaffak olamamış. Onun için iyilikleri de gizlemek mi lazımmış? Evet gizlemek lazımmış efendim. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, akıllı nefsine uymaz ve ibadet eder. Ahmak da nefsine uyar, sonra da Allahü Teala'nın rahmetini bekler. İman başka, marifet başkadır. İman inanmak, marifet anlamak demektir. İman ve küfrün medarı hatime üzeredir. Mümin ve kafir son nefeste belli olur. Çok kimseler vardır ki tamam ömründe o iki sıfatın biriyle muttasıf olur, vasıflanır. Ahirinde, sonunda, onun zıddı gerçekleşir. İmanları mevcud iken, kafirlik merasimlerini yapan ve kafirlerin günlerini tazim eden Müslümanların cenaze namazlarını kılalar. Onları kafirlere dahil eylemeyeler. İman bereketiyle, azabı ebediden kurtulurlar. İman ehli günahları dolayısıyla cehenneme girince yüzleri siyah yapılmaz ve zincire vurulmazlar ve isyanı kadar azap görüp sonunda cehennemden çıkarılırlar. İmanı bil gayb, gayba iman, şuhudi iman üzerine tercih edilir. İman tasdik, ve kalbin yakin hasıl etmesinden ibarettir ki azlık ve çokluk kabul eylemez. Azlık ve çokluk ameller itibariyle imanın parlamasındadır. İmanın kendinde değildir. İmanı istidlali anlayarak iman imanı taklididen daha iyidir. Enbiyayı taklid ile olan iman imanı istidlalidir. Zira enbiyanın sadakatini delil ile bilir. Aba ve ecdat, baba ve dede imanını taklid etmek imanı taklididir ki muteber değildir. Üçüncü cilt 57. mektup. Bu mektup Mevlana Hamid Ahmedi için yazılmıştır. Alemin yoktan var edilmiş olduğunu bildirmekte ve Yunan felsefecilerinin aklı feal dedikleri şeyi reddetmektedir. Bütün dinler Allah'tan başka her şeyin hadis olduklarını, yani yok iken sonradan var edilmiş olduklarını bildirmişlerdir. Bütün dinlerin bu söz birliğini Hucetül İslam İmamı Muhammed Gazali El Munkizu Anid Dalal kitabında bildirmektedir âlemde bulunan şeylerden birkaçına kadim diyenin kafir olacağını yazmıştır. Görülüyor ki mümkün yani mahluk olan şeylerden birinin kadim olduğunu söylemek dinden çıkmak ve felsefeci olmak demektir. Allahü Teala'dan başka her şey yok idi ve hepsi yine yok olacaklardır. Kıyamet kopacağı zaman yıldızlar yerlerinden ayrılıp dağılacak, gökler parçalanacak, yeryüzü ve dağlar da parça parça olacak, hepsi yok olacaklardır. Böyle olacaklarını Kur'an-ı Kerim açıkça bildirmektedir. Müslümanların bütün fırkaları bunu söz birliğiyle haber vermiştir. El Hakka suresinde bir ayet-i kerime de mealen sure bir kere üfürülünce yeryüzü ve dağlar yerlerinden kaldırılıp silkilecektir. O gün kıyamet kopacak, gök yarılacak ve dağılacaktır. Ve Kasas suresinin son ayetinde mealen, her şey yok olacaktır, yalnız o kalacaktır buyurulmuştur. kuran ı Kerim'de bunlar gibi daha nice ayetler vardır. Bunların yok olacaklarına inanmamak, cahillik olur. Yahut Kur'an-ı Kerim'e inanmayan felsefecilerin yaldızlı yalanlarına aldanmaktır. Görülüyor ki mahlukların yok olacaklarına inanmak, yoktan var edildiklerine inanmak gibi imanın şartıdır. İnanmak elbet lazımdır. Şematet başkasına gelen belaya, zarara sevinmektir. Hadisi i şerifte, Din kardeşinize şematet etmeyiniz. Şematet ederseniz, Allahü Teala belayı ondan alır, size verir. Buyuruldu. Zalimin zulmünden, şerrinden kurtulmak için, onun ölümüne sevinmek şematet olmaz. Düşmanın başına gelen ölümden başka belalara sevinmek şematet olur. Hele belaların gelmesine kendisinin sebep olduğunu düşünerek sevinmek. Mesela duasının kabul olduğuna sevinmek daha fenadır. Uç kötü huyuna yakalanmasına sebep olur. Ona gelen belanın kendisi için mekr ve istidraç olabileceğini düşünmelidir. Ondan belanın giderilmesi için dua etmelidir. Hadis-i şerifte, müminin din kardeşi için arkasından yaptığı hayır dua kabul olur bir melek, Allah bu iyiliği sana da versin. Amin der. Meleğin duası reddedilmez buyuruldu. Düşman zalim olup da kendisine gelen bela, başkalarına zulmetmesine mani olursa, belanın gelmesine sevinmek, şematet olmaz, günah olmaz. Din gayreti olur. Din gayreti, imanın kuvvetli olduğunu gösterir. Allah için gayret etmek iyidir. Hayvani arzular için gayret etmek iyi değildir. Zalime de bela gelmesine sevinmek yine iyi değildir. Fakat başkalarına zulmetmesine mani olduğu için ve diğer zalimlerin de ibret almaları için caiz olmaktadır.